Selam arkadaşlar. ALES iki bin yirmi iki ikinci oturum sözel mantık soruları ile karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk sorumuz Akif, Bilge, Ceren, Dursun ve Esma adlı kişiler üye oldukları bir sosyal medya sitesindeki sayfalarında fotoğraf, müzik veya video türünde paylaşımlar yapmışlardır. Bu paylaşımlara ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Toplam dokuz paylaşım yapılmıştır. Fotoğraf paylaşımları videodan, video paylaşımları da müzikten fazladır. Bir kişi aynı türde yalnızca bir paylaşım yapmıştır. Bilge ve Dursun'dan biri sadece video, diğeri de sadece fotoğraf paylaşmıştır. Akif ve Ceren müzik paylaşmıştır. Esma toplam iki türde paylaşım yapmıştır. Buna göre adlı kişilerden hangilerinin yaptıkları tüm paylaşımlar kesin olarak bilinmektedir. Şimdi arkadaşlar önce şahıslarımızı yazalım. Şöyle Akif, Bilge, Ceren, Dursun ve Esma değil mi? Toplam beş kişi. Şimdi toplamda dokuz paylaşım olacak. Ve fotoğraf paylaşımı videodan fazla, video paylaşımı da müzikten fazla değil mi? O halde bu sıralama kaç farklı şekilde olabilir? Bakın şöyle iki küçüktür, üç küçüktür, dört olabilir. Toplamları dokuz. Veya müzik bir olabilir. Şöyle dört olursa dört olur, olmaz. O zaman üç olabilir. Toplam dört, burada beş kaldı. Şu iki şarttan birisi olabilir. Peki hangisi? Bunun için ilerliyorum. Bir kişi aynı türde yalnızca bir paylaşım yapmıştır. Tamam. Bu arada tamam dediklerimizi şöyle eliyoruz. Geldim dördüncü öncüle. Bilge ve Dursun'dan biri sadece video, diğeri de sadece fotoğraf paylaşmıştır. O zaman şöyle diyebiliriz. Ben Bilge'ye fotoğraf dersem Dursun video paylaşıyor. Veyahut Bilge'ye ben video dersem Dursun fotoğraf oluyor. Devam ediyorum. Akif ve Ceren müzik paylaşmıştır. Bakın burası önemli. Akif'le Ceren müzik paylaşmış. Geldim Akif'e müzik dedim. Ceren'e müzik dedim. Müzik iki tane oldu mu? Evet. O zaman şu alttaki öncül gitti. O zaman üç tane video, dört tane de fotoğraf paylaşan var. O halde devam ediyoruz. Son öncüldeyiz. Esma toplam iki türde paylaşım yapmıştır. Şimdi Esma iki türde paylaşım yaptığına göre ve müzik hakkımız Akif'te ve Ceren'de bittiğine göre Esma'ya ne kalıyor? Videoyla fotoğraf. O halde diyorum ki fotoğraf bir, fotoğraf iki, iki fotoğraf daha lazım değil mi? Çünkü toplam dört fotoğraf isteniyor. O halde fotoğraflarımı gelip buralara yazıyorum.
Ve son olarak üç de video olması lazım. Bakıyorum bir video burada, bir video da burada. Diğer videoda ya burada olacak ya da Akif'te olacak. Yani bunlar aralarında değişiyor. O halde soruya dönüyoruz. Hangilerinin yaptıkları tüm paylaşımlar kesin olarak bilinmektedir? Şimdi Akif'e bakıyorum. Akif biliniyor mu? Bilinmiyor. Hani V burada da olabilir, burada da. Bir kesinlik yok. Ceren'e bakıyorum. Ceren'de de aynı şekilde bir kesinlik yok. Esma'ya bakıyorum. E şimdi Esma V ile F değil mi? Video ile fotoğraf kesin olarak bilinen tek şahıs. Yalnız üç. Evet, bir diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? Bir önceki soruda hazırladığımız tablomuz burada. Hemen inceleyelim. Akif video paylaşmıştır. Bir kesinlik yok değil mi? Ceren paylaşmış olabilir. Ondan dolayı eledim. Akif fotoğraf paylaşmamıştır. Bakıyoruz, Akif fotoğraf paylaşmış. Kesin olarak yanlış. Bizden kesin olarak doğruyu istiyor. Ceren fotoğraf paylaşmıştır. Bakıyorum. Evet, Ceren fotoğraf paylaşmış. Kesin olarak bu doğru. Ceren video paylaşmamıştır. Bakıyoruz, paylaşmış da olabilir. Bir kesinlik yok. Ve son olarak Esma müzik paylaşmıştır. Bakıyoruz. Esma müzik paylaşmamış. Kesin olarak yanlış. Cevabımız Ceyhan. Evet, bir diğer sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sadece iki türden paylaşımda bulunan toplam iki kişi vardır. Bakıyorum. Sadece iki türden paylaşım yapan biri Esma değil mi? Diğeri de nedir? Ya A'dır ya C'dir değil mi? Bir tanesi iki, diğeri üç paylaşıyor. O zaman sadece iki türden paylaşımda bulunan toplam iki kişi var. Evet, doğru. Sadece bir türden paylaşımda bulunan toplam üç kişi vardır. Şimdi bir türden paylaşımda bulunan B ile D var. iki kişi var. Bundan dolayı yanlış. üç türden de paylaşımda bulunan toplam iki kişi vardır. Bakıyorum üç türden bir kişi var. Ya A ya C değil mi? Bu da yanlış. beş kişi fotoğraf paylaşmıştır. E fotoğraf sayısını bulmuştuk hatırlarsanız. dört, üç, iki idi. Gitti. dört kişi video paylaşmış. Gördüğünüz gibi üç. Bu da yanlış diyoruz. Evet, birinci sözel mantık için son sorudayız. Bundan sonra ikinci sözel mantık sorusuna geçeceğiz. Bu kişilerin hangi türde paylaşım yaptıklarının kesin olarak belirlenebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi yeterlidir? Bilge ve Ceren'in aynı türde paylaşımının olmadığını. Şimdi Bilge ve Ceren aynı türde paylaşım değilse, örnek veriyorum, Bilge V ise otomatikmen Deniz ne oluyor? F oluyor. Burası kesinlik kazanıyor. Bilge V ise Ceren V olamaz. E Ceren V olamazsa Akif kesinlikle V olur. Gördüğünüz gibi herkes kesinliğe ulaştı. Direkt A seçeneğinden bulduk. Ama diğerlerini de inceleyelim. Dursun ve Esma'nın aynı türde paylaşımının olmadığını.
Dursun'la Esma'ya bakıyoruz. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Neden? Çünkü Dursun ya video ya fotoğraf olacak. Esma da videoyla fotoğraf zaten. Yani kaçarı yok. Bir tane kesinlikle ortak paylaşımları vardır. Bu yüzden B'yi eledim. Geldim C'ye. Akif'in video paylaşımında bulunduğunu. Şimdi Akif video paylaşıyorsa Ceren video paylaşmıyordur. Sadece burası netliğe kavuştu. B ve D hala da muamma. Bundan dolayı C'de gitti. Bilge'nin video paylaşımında bulunduğunun. Şimdi Bilge videoysa Dursun fotoğraf. Ama video A'da mı C'de mi? Bu sefer de burası muamma oldu. Bu yüzden D de gitti. Ve son olarak Ceren'in video paylaşımında bulunduğunun. Ceren videoda bulunduysa dediğim gibi Akif bulunmamıştır ama B'de D'de yine bir muamma söz konusu. Cevabımız Adana. Evet, ikinci sözel mantık sorusuna geldik. İki kişilik bir salıncakta Ayşe, Buket, Cemre, Deniz, Eymen, Fatih, Gizem ve Hande adlı çocuklar ikişerli olarak sırasıyla sallanmışlardır. Çocukların salıncağa binme sıralarına ve beraber sallandıkları kişilere ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Tüm çocuklar salıncağa sadece bir kez binmişlerdir. Tamam. Cemre'den hemen sonra Ayşe salıncağa binmiş. Şimdi önce bir salıncak sistemimizi çizelim. İkişerli bindikleri için mecbur şöyle iki, dört, altı, sekiz. Şöyle. Şimdi içini farklı kalemle dolduralım. Karışmasın. Cemre'den hemen sonra Ayşe salıncağa binmiş. Ayşe'den hemen sonra da Deniz. Bakın burada aslında bir Türkçe'de sıkıntı var. Şimdi şöyle de anlaşılabiliyor. Mesela diyorsun ki ilk kimi çağırdı? Mesela Cemre'yi çağırdı. Cemre'den hemen sonra işte Ayşe'yi çağırmış. Ayşe'den hemen sonra da işte üçüncü sırada Deniz'i çağırmış. Bak bu bu şekilde de anlaşılabilir. Şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz diye gidiyor olarak düşünürsek. Hani bu bu şekilde de anlaşılıyor olabilir. Böyle anlaşılırsa hani bu soru çok vaktimizi alır. Çok vaktimizi çalar. Hele ki sınav esnasında mahveder bizi. Eminim ki bu soruyu bu şekilde düşünen illaki birileri vardır. Hani yazık günah, biraz daha açıklayıcı olabilirlerdi. Ben size Ö S Y M bu soruyu nasıl düşünmenizi istiyor, bunu anlatacağım. Ee, şöyle temizleyeyim. Şimdi bunlar sıralı değil mi? C, C'den sonra A, A'dan sonra D. Bunları yazdım. Buket Fatih salıncakta beraber sallanmışlar. Okey. Ve Gizem salıncağa en son sırada binmiş. Tamam. O zaman en son sırada diyorsa bak şöyle sıralar yazalım. bir, iki, üç, dört. Sırayı böyle düşünmenizi istiyor. Hani yan, yan yana bir, iki, üç, dört değil.
Gizem'i istediğin yere koyabilirsin. Çünkü son sıra ikisi için de geçerli. Hani bu soruyu şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye sorsaydı, hani buna uygun şıkları koyup buna uygun seçenekler koysaydı çok daha kaliteli bir soru olacağını düşünüyorum. Neyse, devam edelim. Şimdi G burada, C A D'de sıralı değil mi? Birbirlerinin ardı sıra. O zaman diyorum ki ben C A D'yi mesela şuraya yazsam değil mi? C A D diye. Bu sefer B F yan yana olamıyor. Bundan dolayı diyorum ki D'yi ben buraya yazacağım. D, A, C. Yani bu C'yi burada yazabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi o sıra hani alt üstü sıradan bahsediyor. İlla aynı sırada olmasına bakmayın. Ben öylesine yazdım. Devamında o halde B F şöyle birinci sırada olmalı. Geriye kalan H ve E değil mi? Onları da rastgele şöyle yazalım. H burada olsun. E burada olsun. Ama bunlar yer değişebilir. Bundan dolayı bunları şöyle bir yuvarlak içine alalım. Şimdi sorumuza dönelim. Atlı çocuklardan hangileri salıncağa ikinci sırada binmiş olabilir? Şimdi ikinci sırada hangileri olabilir? C, E bir de yer değiştirdiği için H değil mi? C, E, H. Bakıyorum. A olamaz, B olamaz. Bak E. Yalnız üç olabilir. Hani sizden böyle düşünmenizi istiyor arkadaşlar. Bu şekilde yapmanızı istiyor. Böyle düşünürseniz yaparsınız. Diğer türlü düşünürseniz zamanınız hani kaybolabilir. Ucu açık, her türlü düşünebilirsiniz. En azından ben bu fikirdeyim. Tamamsak geçiyoruz diğer soruya. Evet, bir diğer sorudayız. Aşağıdaki çocuklardan hangileri salıncağa beraber binmiş olamaz? Şimdi bakıyorum. Ayşe ile Eymen. Ayşe, Eymen olabilir değil mi? H ile E çünkü yer değiştirebiliyordu. Ayşe ile Hande zaten yan yanalar. Cemre, Eymen zaten yan yanalar. Deniz, Gizem zaten yan yanalar. Gizem, Hande yani biri yukarıda diğeri aşağıda, ne alaka? Evet, bir diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? Ayşe salıncağa Buket'ten daha önce binmiş. Ayşe nerede? Burada. Buket nerede? Burada. Daha önce mi daha sonra? Tabii ki de daha sonra. Kesinlikle yanlış. Buket salıncağa Cemre'den daha önce binmiş. Buket salıncağa Cemre'den daha önce binmiş mi? Bakıyoruz Cemre, Buket. Evet, daha önce binmiş. Cemre salıncağa Hande'den daha önce binmiştir. Cemre ikinci sırada, Hande üçüncü sırada, daha önce binmiş değil mi? Ama bunlar yer değiştirirse aynı sırada binmiştir deriz. Bundan dolayı bir kesinlik yok. Deniz salıncağa Eymen'den daha önce binmiş. Deniz en sonda olduğu için daha önce binemez. Eymen salıncağa Ayşe'den daha önce binmiş. Bakıyoruz Eymen ikinci sırada, Ayşe üçte. Ama yer değişebilir değil mi E ile H? Aynı sırada da binmiş olabilirler. Bundan dolayı E seçeneğim de yanlıştır. Cevap Bursa.
Evet, artık son sorudayız. Eymen'in salıncağa Hande'den daha önce binmiş olduğu biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi diyor ki Eymen salıncağa Hande'den önce binmişse, yani çizdiğimiz gibi Eymen aşağıda, Hande yukarıdaysa. Fatih salıncağa ikinci sırada binmiştir. Bakıyorsun yanlış. Ayşe ile Hande salıncağa birlikte binmişlerdir. Evet, üçüncü sırada yan yanalar. Doğru. Deniz ile Eymen salıncağa birlikte binmişlerdir. Bakıyorsun yanlış. Biri dörtte, biri ikide. Cemre salıncağa birinci sırada binmiş. Cemre salıncağa birinci sırada değil, ikinci sırada değil mi? Yanlış. Eymen salıncağa üçüncü sırada binmiş. Eymen ikinci sırada binmiş. Yanlış. Cevabımız Bursa. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.